Yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar sevgiler arkadaşlar. Bugünkü içeriğimizde ise yine bir elmas harcamayla karşınızdayız. Peki arkadaşlar, bugünkü elmas harcamamız içinde ne olacak? Öncelikle biliyorsunuz Booyah Pass onun geleceğini söylemiştik. Hatta içindeki eşyaları size göstermiştik. Ve o Booyah Pass'imiz geldi. Onun haricinde ise Zensu çarkımız var. Burada birkaç tane çevirme yapacağız. Sonraktan da elmasımız kalırsa tekrardan şu çarka sizlerle beraber elmas bayacağız. Çünkü arkadaşlar buradan bir silah çıkartabilirsek eğer direkten bize yüz elli parça veriyor. Size yüz elli parça da bin beş yüz elmasa tekabül ediyor. Zaten bir önceki videomuzda ise toplamında iki tane silah çıkarmıştık. üç yüz parça. Bir Evo silah çıkarmıştık. Oldukça karlı bir elmas harcaması olmuştu. Evet, şimdi ilk olarak şöyle bir Booyah Pass'ten başlayalım. on artı bir doksan elmas. Umarım beni fazla zorlamazsın. Hemen şöyle bir on artı birden başlayalım. İki parça. Tek. Yani şöyle onu falan da versen işimi görür. beş verdi, fena değil. Bir de direkt ortadan Booyah Pass'i atmıyor mu bana? Asıl burada bir taktik denemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi ilk çevirmeyi izliyorum. İkinci çevirmeyi direkt sahneye geç yapıyorum. Fena atmadı. Şimdikini izleyelim. Bakalım ne verecek. Tekli verdi. üç verdi, fena değil. Yine tek. beş fena değil. Onu vermedi daha. Yani onu verse daha iyi olurdu. O zaman şimdi doksan sahneyi geç. Onlu verdi. iki onlu verdi. doksan sekiz parça. Güzel. Bunu izleyelim o zaman. Yani burada tamamlarsak çok güzel olur bizim için ya. Beşli verdi. Fena değil. Fena değil. yüz on dokuz parçamız var. yüz yirmi beş parça bize lazım. Şöyle, şöyle bir doksan çevirme yapalım ve sahneye geç deyip bitirelim. Evet, yüz otuz beş parçamız vardı. Yine arkadaşlar ortalama beş yüz elması tekabül etti. Hemen şuradan bir normal boya pesimizi bir takaslayalım. on parçamız kaldı. Bu on parçayı da bir sonraki boya pesine değerlendiririz. Evet, hemen şöyle boya pesin içine girmek istiyorum. Bununla beraber onuncu boya pesimizi de açtık arkadaşlar. Yani şimdiye kadar gelmiş olan birinci boya pesten şimdiye kadar olan hepsini tek tek açtık. Hemen şunları şöyle toplayalım. Kız kıyafetimiz, seçim kutumuz ve diğer ödüllerimiz. Tamam, artık burada işimiz kalmadı. Şimdi arkadaşlar şu, şu etkinliklerden görevlerimiz var. Şu görevi toplayalım bir. Evet, bak burada dört seviye verdi. Hemen şu dört seviyenin ödüllerden toplayalım. Unutmadan. dört seviyede ne veriyormuş? Öyle fazla bir şey yok. Topla gitsin.
Tamam, hemen şöyle şans otomatına tekrardan bir giriş yapalım. Evet, şu Zensu çarkına basmak istiyorum arkadaşlar. İlk öncelikle şu paraşütle sörf tahtasını bir çıkartalım. Buraya en fazla kaç basarım? dokuz, otuz dokuz, altmış dokuza da vermezse son doksan dokuzda ya kıyafeti ya ifadeyi ya da ikisini birden verir. Hangisini verirse artık. Ama bundan fazla da çevirme yapmam. İki tane silah kutusu, on dokuz elmasa çevir. Kıyafetin kıyafeti verir diyordum ya, bak orada kıyafeti vereceğini hissettim bir an. Sihirli küp parçası. Bence biz buradan hiçbir şey alamayacağız gibi gözüküyor. Mamayı. Aynen, mama çok lazım ya. Yani bin dokuz yüz on tane mamamız, bin dokuz yüz on tane mamamız var. Bir üç tane daha üstünde ekleyelim. Son çevirmemiz. Evet. Bundan gerisi buna basılmaz arkadaşlar. Onun için ne yapıyoruz? on artı bir Groza'ya basacağız. Geri kalan elmasımızı da tekli tekli şekilde çevireceğiz. Umarım Groza tarafında şanslı oluruz. Kutuları veriyor, güzel. Ama direkt şöyle bir Groza ya da diğer Evo'lardan bir tanesini verse. Yani o ilk videomuzda bayağı bir şanslıydık biz. Ama nedense o şansımız şu an burada dönmüyor gibi. Evet, geri kalan elmasımızı böyle tekli tekli bir basalım. Hadi. Hadi be, çok güzel. Çok güzel. yüz elli parça aldık. Bir tane daha verirsin. Bakın arkadaşlar, bin üç yüz elmasla başladık. Boya pesimizi açtık. Artı yüz elli parça aldık. Gerçekten bak çok iyi. Son kırk bir elmasım, son tekli bir çevirmem. Buna da bir tane silah, Evo silahını vermen yok mu? Bir Evo silahını ver. Ayrılalım buradan. Hadi be. Neyse, hemen şöyle bir Evo silahlarına bir girelim. Bakalım M dört A birimizin yedi seviye olmasına kaç parçası eksik? Evrensel parçayla beraber daha bizim üç yüz yirmi parça eksiğimiz var.
Dur hemen şu kasada birkaç tane kutumuz vardı. Onları da bir açalım. Hatta öncesinde şu koleksiyona ne çıkarmışız? Evet, sırt çantamız. Zaten burada kız kıyafetimizin kendisi. Evet, hemen şöyle. Burada arkadaşlar şimdi şuradan bir kutumuz var, M dört A bir. Açalım bunu. üç parça güzel. Bunu da açalım. beş parça fena değil. Bunu da evrensel parça olarak seç. Hatta size buradan da şu kutuyu da açalım ya. Belki buradan bir kıyafet filan verir bize. üç bin altın. Fena değil. Fena değil. Zaten arkadaşlar bu geri, geri kalan kutuları da biriktiriyorum. Sizlerle beraber toplu şekilde bir kutu açılımı yaparız. Evet arkadaşlar, bu elmas harcamamızın da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yine şöyle bakacak olursak eğer yine gayet iyi bir elmas harcama çıkardığımızı düşünüyorum. Yani ortalama bin üç yüz elmasımız vardı. Çarktan boya pesimizi çıkardık. Yine burada olan şansımız tekrardan dönerekten buradan tekrardan bir M dört A biri çıkardık. Zaten arkadaşlar direkt M dört A bir ile beraber yüz elli parça veriyor. Zaten sizin yüz elli parçanız şu anda bin beş yüz elmas. Biz bin üç yüz elmasa boya pesle beraber buradan yüz elli parça aldık. Zaten yine ben buradaki çılgın balıkçı, şu groz etkili olan çılgın balıkçıya tekrardan basacağım arkadaşlar. Yani tekrardan bunun için şöyle bir üç K bir elmas harcayabilirim. Yine şuradan hangi silah parçalarını verirse bizim için kârdır. Zaten şöyle bakacak olursak eğer, yani Evo'lar kısmına bakacak olursak eğer arkadaşlar, mesela M dört A biri yükselt dediğimizde bize buradan üç yüz yedi parça lazım. Yani oradan iki defa bir Evo silah çıkartırsak bu silahımızı rahatlıkla fullleyebileceğiz. Aynı şekilde ise ondan sonra şu pompalıya başlayacağız arkadaşlar. Bu pompalıyı altı, yedi, sekiz halinde yavaş yavaş yükseltmeye çalışacağız diyelim. Evet, bir videomuzun daha burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizler de bu tarzda içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız eğer alt taraftan kanala abone olup bildirimleri açıp bu videoya ise destek amaçlı bir like, bir yorum atmayı unutmayın. Sizce şanslı bir elmas harcama mıydı değil miydi? Bu konu hakkında olan düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazın.